Sevgili kardeşlerim, evinizdeki elektrikli aletleri bilinçli kullanmak ve tasarruflu lambalar tercih etmek, aileniz ve Türkiye'nin ekonomisine katkı yapmak, gelecek nesiller için daha fazla okul, daha fazla hastane demek. Haydi enerjinizi toplayın. Kendiniz için küçük, Türkiye için büyük bir adım atın.
Değerli hanımlar, evinizdeki elektrikli aletleri bilinçli kullanarak ve tasarruflu lambalar tercih ederek ailenize yılda bir çeyrek altın, Türkiye ekonomisine ise yılda 4 milyar lira kazanç sağlayacağınızı biliyor musunuz? Haydi enerjinizi toplayın, kendiniz için küçük, Türkiye için büyük bir adım atın.
Elimiz elektrik düğmesine her gittiğinde elektriği hiç kullanmamış kardeşlerimizi göz önüne getirmek zorundayız. Elimiz ocağın düğmesine her gittiğinde hiç ocak görmemiş, odundan, tezekten başka hiçbir enerji kaynağı kullanmamış kardeşlerimizi hatırlamak zorundayız. Bir çamaşır makinesinin, bir bulaşık makinesinin düğmesine basarken dünyadaki kaynakların adaletsiz dağılımından ve açlıktan dolayı hayatını kaybeden masum yavruları düşünmek zorundayız. İsraf edilen her bir enerjinin dünyamızda yok olan ağaçlar, kirlenen sular, eriyen buzullar anlamına geldiğini hepimiz idrak etmek zorundayız. Tasarruf tamamen kişisel bir sorumluluktur. Hiç kimse bu sorumluluğu başkasına yükleme lüksüne sahip değildir. Kendi vicdanımızla yüzleşerek kendimizi, çocuklarımızın geleceğini, dünyanın geleceğini düşünerek bu tasarruf hareketini, bu hayır hareketini büyütmek ve çoğaltmak durumundayız. Bu kampanyanın Türkiye'nin de, dünyanın da, insanlığın da geleceği adına son derece önemli bir kampanya olduğunu, önemli bir adım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bu kampanyayı başlatan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımıza, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımıza, katkı ve destek veren tüm kamu ve özel kuruluşlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Kampanyanın ülkemiz için, milletimiz için, geleceğimiz ve insanlığın geleceği için hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum.
Sevgili hanımlar, modern hayatın gerekliliği olarak hepimiz evlerimizde türlü çeşitli elektrikli ev eşyaları kullanıyoruz. Bugün karşınızda olmamın sebebi bütün bu elektrikli ev eşyalarını kullanırken alacağımız küçük tedbirlerle enerji verimliliği sağlamak. Eğer enerji verimliliği sağlarsak hem aile bütçemize hem de Türkiye ekonomisine büyük katkılar sağlayacağız. Mutfağımızda buzdolabımız var değil mi? Banyomuzda çamaşır makinemiz, salonlarımızda televizyonlarımız. Şimdi küçük tedbirlerle nasıl enerji verimliliği sağlayacağımıza gelin birlikte gözden geçirelim. Buzdolabınızın buzluk ve soğutma sıcaklıklarını doğru ayarlayın sevgili hanımlar. Buzdolabınızın kapağını sık sık açıp kapatmayın. Eğer çocuklarınız bunu yapıyorsa onları da tatlı bir dille uyarın. Buzdolabınıza yemekleri lütfen kapalı kaplarda koyun. Buzdolabınızı diğer beyaz eşyalara yakın yerleştirmeyin. Aralarında 5'er santim boşluklar olsun. Yemeğinizi iyice soğutmadan buzdolabınıza koymayın. Hem yemekleriniz bozulur hem de dolabınız. Ben fırında yemek pişirmeye bayılırım. Bana göre en sağlıklı pişirme şekli fırında pişirilen yemek şeklidir. Yemeğinizi fırınınızda pişirirken fırın kapağını sık sık açıp kapatmayın. Fırınınızda cam veya seramik kaplar kullanmaya dikkat edin. Fırınınızı pişirme süresinden birkaç dakika önce kapatın. Fişini prizden çekin, emin olun yemeğiniz pişmeye devam edecektir. Gerekli olmadıkça ön ısıtma yapmayın. Tencerelerinizin kapaklarını iyice kapatın ki buharları kaçmasın. Mutfağımızdaki en önemli ikinci elektrikli ev aletimiz bana sorarsanız bulaşık makinesi, çünkü benim hayatımı çok kolaylaştırıyor. Makinenizi tam kapasite doldurup çalıştırın. Ekonomik devir kullanın, bulaşıklarınız yine de temiz olacaktır. Bakımlarınızı düzenli yaptırmayı hiç ihmal etmeyin.
Elektrikli su ısıtıcınızı kullanmadığınız zamanlarda fişini prizden çekin. Kireç ve tortuları temizlemeyi aman ihmal etmeyin. İhtiyacınız kadar su ısıtmaya dikkat edin. Gelelim en fazla vaktimizi geçirdiğimiz banyolarımıza. Banyolarımızda çamaşır makinelerimiz var değil mi? Gelin şimdi çamaşır makinemizi nasıl kullanacağımıza şöyle bir göz atalım. Sevgili hanımlar, makinenizi tam doldurun. Ekonomik ve kısa programları tercih edin. Çamaşırlarınızı mutlaka kaynar suda yıkamanız gerekmez. Düşük sıcaklıkta da artık temizliği sağlayacak çok güzel deterjanlarımız var. Çamaşır makinenizin bakımlarını düzenli yaptırmayı ihmal etmeyin. Düşük sıcaklık eşittir uzun ömürlü çamaşır. Çamaşırlarınızı düşük sıcaklıkta yıkayın. Eğer elektrikli termosifon kullanıyorsanız yatıya gittiğiniz zaman bir misafirliğe, eltinize, görümcenize lütfen fişi prizden çekmeyi ihmal etmeyin. Termosifonlarınızı sıcak suyu kullanacağınız yere yakın monte edin. Günde bir kez ya da iki günde bir mutlaka kullandığımız başka bir elektrikli ev aletine geldi sıra. Elektrik süpürgesi. Elektrik süpürgesinin torbasını sık sık boşaltın. Böylece onun çalışma kapasitesini arttırırsınız. Motor, fırça ve boru bölümlerini de temizlemeyi lütfen unutmayın. Ütü yapmayı sever misiniz? Ben pek severim. Hele şimdi bu yeni çıkan buhar kapasitesi yüksek modelli ütülerle ütü yapmak benim için ayrı bir keyif. Eğer siz de evinize yeni bir ütü alacaksanız lütfen buhar kapasitesi yüksek bir model seçin. Çamaşırlarınızı nemli olarak ütüleyin. İşiniz bitmeden 5 dakika önce ütüyü prizden çekin. Ütüdeki sıcaklık çamaşırları ütülemenize yine de yardımcı olacaktır.
Salonumuzun baş köşesinde kurulmuş televizyonumuz. Televizyonunuzu kumandasından değil, düğmesinden kapatın. Evde fazla yanan lambaları söndürmeyi sakın ihmal etmeyin. Çocuklarınızı bu konuda uyarmaktan hiç çekinmeyin. Kontrollü aydınlatmalar, tasarruflu ampuller kullanın. Genel aydınlatma yerine kısmi aydınlatmaları tercih edin. Şimdi gelin bütün bilgilerimizi şöyle bir kere daha gözden geçirelim. Beyaz eşyalar arasında en az 5'er santim boşluk bırakın. Çift cam kullanmaya gayret edin veya pencere bandı kullanın. Radyatörlerin önünü boş bırakın ki ısı kaybınız olmasın. Radyatörlerinizde termostatik vanalar tercih edin. Bütün bunları yaptığınız zaman hane başına yılda bir çeyrek altın tasarruf edebilirsiniz. Bu Türkiye ekonomisine 4 milyar lira kazanç demek. 4 milyar lirayla neler yapılmaz ki? 1000 tane okul, 200 tane tam teşekküllü hastane. Hadi sevgili enerji hanımlar, bütün bu konuştuklarımızı aklınızda tutun, uygulayın. Kendiniz için küçük, Türkiye için büyük bir adım atın.